Tutunmaydı. Şimdi o büyük Amerikan tutulması tabii ki şimdi Amerika'da olan birçok şey Türkiye'yi de etkiliyor. Yani haritaları biliyorsunuz izdüşümsel olarak çok benzer çalışıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, A B D'nin aslında köşeye sıkıştığını da haritası temelinde görebiliyoruz ya da Trump'ın. E, zaten aslan temaları kendisinin var biliyorsunuz, Jüpiter Aslan'a geçince ve bu e, Plüton sürecinde biz e, büyük liderlerin devrilişini de göreceğiz. Tabii ki bu global bir öngörü. Hani illa suikastten bahsetmiyoruz ama farklı temalar olabilir.
Tabii canım.
Şimdi A B D'den baktığımızda Venezuela tarafında zaten kışkırtmaları devam ediyor.
Evet.
Fakat ben e, A B D'nin haritasını incelediğimde şöyle bir şey görüyorum. Aslında ekonomik olarak iyi olmayan bir A B D'yi görüyoruz. Yani bunu biz evet du- duymuyoruz. Belki orada yaşamadığımız için de olabilir. Ya da halk bunu çok dile getirmediği için de olabilir, bilemiyorum. E, fakat büyük bir ekonomik sıkışma var. Şimdi A B D eğer olası bir Venezuela'yla bir savaş ya da herhangi bir temaya girdiğinde bu A B D'nin bütçesini de çok sarsacak bir şey. Yani e, şimdi jeopolitik olarak biz incelediğimizde hani bize eğitimde de okullarda da öğretilen budur. Hani savaşlar büyük bütçe isteyen şeylerdir. Öyle çok kolay bir şey değildir açıkçası.
Evet.